Bir varmış bir yokmuş. Dörtte üçü denizlerle kaplı bir dünya ve bu dünyanın denizleri, iklimi, güzelliğiyle ünlü bir Türkiye'si varmış. Denizlerde en güzel inciler istiridye içinde saklanırmış. Güzel ülke Türkiye'nin incisi de Aydın'mış. İncinin sedeflisi Didim olunca gezginler, keşfetmek isteyenler, denizi düşleyenler altın kuma varırmış. Özleyenler ise akvaryum koyunda saklanırmış. Didim'in masmavi denizinde köpük köpük dalgaların içinde kofana, çipura ve zarganalar yaşarmış. Günlerden bir gün mavili deniz, sahillerinde gezinen Meltem rüzgarına Didim'in masallarına konuk olma sırası bende demiş. Sonra dönüp içinde yaşayan binlerce canlıya bakmış. Işıltılı Didim bu sözleri duyunca hemen mavili denizin yanına varmış. Duydun demek ki benim davetimi sevgili mavili deniz. Kimler kimler geldi masalı hasret çocukların rüyalarına. Bir sen gelmemiştin, ben de seni bekliyordum demiş. Mavili deniz güzel şehir Didim'e gülümsemiş. Gelirler ve giderler sevgili Didim ama ben hep buradayım. Bir de ben binlerce canlının ev sahibiyim. İçimdeki denize, sahillerden atılan çöplere, cennet gibi koylarıma, teknelerden boşaltılan sintin atıklarının verdiği zararlara karşı önlem almakla meşguldüm. Ancak sıra geldi senin davetine, demiş. Artık karar verdiğinde geldin ya masallarıma, önemli olan bu, diyerek teşekkür eden Didim. Sen engin, uçsuz bucaksız bir denizsin. Gel seni sokaklarıma götüreyim desem insanlar korkar, sel oldu, tsunami oldu zannederler. Nasıl yapalım? Çocukların rüyalarına açılan kapıyı evlerine, odalarına süzülmeden nasıl bulalım? Demiş. Mavili deniz de, bak Didim şehri, ben içinde denizlerin kralı Poseidon'u yüzyıllardır misafir eden engin bir denizim. Bırak da rüyalara açılan kapıyı ben inşa edeyim, demiş. Didim mavili denize ve sahilde kumdan kaleler yapan çocuklara bakmış. Ben çocuklarla arandan çekileyim sevgili deniz, demiş ve olacakları izlemek için gökyüzüne yükselmiş. Bu uçsuz bucaksız denizin içinde çeşit çeşit balıklar, mercan resifleri, deniz atları yaşayıp gidiyorlarmış. Kumdan kaleler yapan çocuklar kovalarına bir kum, bir su doldurup eğleniyorlarmış. Mavili deniz kıyısında oynayan çocuklara köpüklü küçük dalgalar gönderip onları izlemeye başlamış.
Ege ve Elif, bu kale seninkinden daha güzel oldu diye atışıyorlarmış. Elif kalesinin etrafına birçok deniz kabuğu getirerek süslemiş. Kardeşi Ege'ye, bak benim kalem daha güzel, bu bölge benim diyormuş. Ege ise, ama ben kalemin etrafına askerler koydum. Kale giriş kapısına asmalı köprü yaptım. Seninkinde bunlar yok ki diyerek kendi kalesinin daha güzel olduğunu söylüyormuş. Hangisinin kalesinin daha güzel olduğu konusunda bir anlaşmaya varamamışlar. Elif birden plaj çantasından deniz kızı oyuncağını çıkarmış. Senin askerlerin denizlerde yaşayamaz. Burası denizi koruyan kale ise benim deniz kızım denizlerden de güç alacağı için benim kalem daha güvenli demiş. Ege'nin aklına denizdeki canlılardan güç almak gelmediği için istemeyerek de olsa Elif'in kalesinin üstünlüğünü kabul etmiş. Mavili deniz gülümsemiş, ılık bir su serpmiş onların ayaklarına. Ah, keşke bir zamanlar en güzel yerimde kendine deniz sarayları inşa eden, deniz atlarından arabalar yapan benim kralım olduğunu söyleyen Poseidon'u anlatabilsem bu çocuklara. Binlerce yıldır herkes mülkiyet peşinde koşuyor. Poseidon da bu konuda her kralla, kraliçeyle yarışıp durdu. Elindekini başkalarıyla kıyaslamadan mutlu olabilmeyi anlatabilsem, demiş. Birden Ege ve Elif'in annelerinin sesi duyulmuş. Çocuklar, şezlonglara biraz uzanın. Sabahtan beri yüzüp yoruldunuz. Hadi bakalım, diyormuş. Mavili Deniz, Ege ve Elif'in annesine içinden teşekkür etmiş. Çocuklar uzanıp uyursa rüyalarına girip onlarla konuşabilirim, diye düşünmüş. Ege ve Elif şezlonglara yatınca sabahtan beri koşuşturmanın, yüzmenin verdiği tatlı yorgunlukla kapayıvermişler gözlerini. Uykuya daldıklarını anlayan anneleri yaptıkları kalelerin suyun kuvvetiyle yıkıldığını görüp, "Ah çocuklar, o kadar didiştiniz, yine de yıkıldı kaleler. Hangi güzellik kalp kırmaya değer?" diye sessizce iç geçirmiş. Ege ve Elif ılık bir esintinin altında güneşin sıcaklığıyla mışıl mışıl uykunun kollarındayken Mavili Deniz rüyalarına girivermiş. "Merhaba Ege ve Elif," demiş. Rüyalarında denizin kendileriyle konuştuğunu gören Ege ve Elif denize doğru koşarak sormuşlar. "Merhaba Mavili Deniz, sen konuşabiliyor musun?" Mavili Deniz, "Tabii ki konuşuyorum. Hatta bütün gün sizin üzerinde kulaç atmanızı izledim. Görebiliyorum da ayrıca," demiş. Elif ve Ege bu işe çok şaşırmış. "Ama biz senin gözlerini kulaklarını hiç görmedik," demişler. Mavili Deniz, "Çocuklar, ben hissediyorum. Canlılar sadece gözüyle görmez. O yüzden sizin konuşmalarınızı da duyuyorum. Ama sizin bildiğiniz kulaklarla değil. Görüyorum ama sizin bildiğiniz gözlerle değil," demiş.
Ege'de Elif de Mavili Deniz'e şaşkınlıkla bakarken devam etmiş sözlerine Mavili Deniz. Ama bugün kumdan kaleler yaparken benim kalem en güzel, hayır benimki güzel diye didişmelerinizi de duydum ve tasalandım. Hep böyle didişen hırs sahibi bir kralı çok eski zamanlarda tanımıştım. Onu hatırladım. Bir zamanlar toprağın, denizlerin, hatta rüzgarların kralı olan, içimdeki en güzel yerde saraylar kuran Kral Poseidon'un masalını anlatmak istedim. Dinler misiniz? Ege'de Elif de epeydir bize masal anlatan olmadı. Tabii ki dinleriz demişler. Mavili Deniz gülümsemiş. O zaman verin demiş kulağınızı bana. Oturun sıcak kumlarıma. Başlamış anlatmaya. Şu sonsuz görünen tuzlu sularımda binlerce yıldır türlü türlü canlılara yuva oldum. Anılarıma dönüp bakınca Kral Poseidon geliyor en çok aklıma. Çünkü sularımın içerisinde deniz atlarından araba yapıp en güzel deniz kabuklarıyla sarayları o inşa ettirmişti. Hükmedici ve güçlüydü. Hem denizde hem de karada yaşardı. Hatta rüzgarlara bile söz geçirirdi. Elinde üç dişli bir mızrağı vardı ve kızgın olduğunda toprağa üç dişli mızrağını vurur, yer sarsıntısı oluştururdu. İnsanlar ondan korkardı. Yalnız Kral Poseidon çok hırslıydı. Bu duygu onu mutsuzlaştırırdı. Nerede bir yarış varsa sadece kazanmak hırsıyla katılırdı. Bilgelik Kraliçesi Athena ile bir yarışa girmişlerdi. Bu sefer bir şehir için yarışacaklardı. Yarışı kazanan şehrin yöneticisi olacaktı. Tüm halka haber saldılar. Halk Athena ile denizlerin, rüzgarın ve toprağın kralı Poseidon'un yarışını izlemek için toplandı. Önce Kral Poseidon üç dişli mızrağını toprağa vurdu. Oradan tuzlu bir su kaynağı fışkırdı. Halk bu tuzlu suyu şehirleri için çok önemli görmedi. Bilgelik Kraliçesi Athena ise toprağa eliyle vurdu ve oradan bir zeytin fidanı yükseldi. Zeytinin şifalı yağını çok beğenen halk şehrin yöneticiliğini Kraliçe Athena'ya verdi. Halkın kararını beğenmeyen Poseidon kızgınlıkla oradan ayrıldı ama Athena halkının mutluluğu ve refahı için hep çalıştı. İşte çocuklar, Poseidon'un bitmez tükenmez hırsı ona halkın sevgisini kazandırmadı. Her yarışmada ben birinci olacağım diye çırpınacağına etrafıma nasıl faydalı olurum diye düşünse eli de kalbi de boş kalmazdı. Ege Elif'e bakmış. Elif, krallar bile hatalar yapmış kardeşim. Biz güç birliği yaparak yeniden kumdan kaleler, şehirler inşa edelim. Su kanalları, insanlar için denize zarar vermeyen tekneler, hatta denizdeki canlılar için yuvalar olsun bizim yaptığımız şehirlerde, demiş.
Elif cevap vermiş. Ege, ver elini tutuşalım. Eller birleşirse kalpler ayrı kalamaz. Biz de olamayız hiç yaramaz. Mavili Deniz çocuklara sormuş. Birazdan uyanacaksınız çocuklar. Ama rüyaları hatırlıyorsunuz değil mi? Dilden çıkan dile kadar gelirmiş. Kalpten çıkan söz kalbe işlermiş. Bu sözleriniz kalpten mi? İki kardeş cevap vermiş. Evet, Mavili Deniz, bize güvenebilirsin. O zaman siz yeni kulaçlar atana kadar sularımda hoşça kalın diyerek ayrılmış rüyalarından Mavili Deniz. Olanları uzaktan izleyen Didim çok memnun kalmış Deniz'in masalından. Çünkü o da yorulmuş artık didişmelerden, kavgalardan. Biliyormuş ki bir çocuk değişirse dünya değişirmiş. Bunun en güzel örneği mavi gözlü bir devmiş. Ege ve Elif mışıl mışıl uyurlarken Deniz'e teşekkür etmiş güzel Didim. Bu masalı okuyanların da üzerine düşsün rüya baloncukları. İçinden hep çıksın sevgi dalgaları. Sarı saçlı, mavi gözlü devi unutmayın çocuklar. Hayaller ve rüyalar eğer kalpten isterseniz bir adım uzaktalar.